Çemberin kartezyen ve kutupsal gösterimi ile ilgili bir örnek soruda. Dik koordinat düzleminde dikkatli bakar mısın? M eksi bir bölü iki virgül eksi bir bölü iki noktası merkezi ve yarıçapı bir bölü kök iki olan çemberin kutupsal ve kartezyen koordinat sistemindeki denklemini bulunuz. Kutupsal dediğinde aklına her zaman ama her zaman şu gelecek. R cos theta. Tamam mı? X eşittir R cos theta. Y eşittir R sin theta. Tamamdır. Z ekseni zaten yoktur. Çember çünkü bu. Anlaştık mı? Daire değil. Geldim. Kartezyen koordinat. Kartezyen koordinat sistemindeki x'li y'li ifadeler gelmesi lazım. Yani benim denklemimde sadece x'li y'li ifadeler olmak zorunda. Geldim buraya yazıyorum. X artı bir bölü ikinin neyi? Merkezleri yazıyorum. Artı y artı bir bölü ikinin neyi? Karesi. Eşittir neye? Yarıçapı bir bölü kök ikiymiş. Şimdi bunun da karesini aldığında bir bölü iki geldi mi? Geldi. Hocam hocam ne yapacağız? Burada şimdi ilk bir kutupsal gösterimi bulmak istiyorum. Kutupsal gösterimi bulabilmek için x yerine bunu yazdım. Y yerine bunu yazdım. Yazdığım anda r çarpı cos theta artı bir bölü ikinin neyi? Karesi. Artı y yerine r çarpı sin theta artı bir bölü ikinin karesi. Hoppa! bir bölü iki. Hadi gel buradan bir şekil şukul yapalım ve kutupsal gösterimi bulmuş olalım. R kare çarpı cos kare theta artı çarptım. iki ile çarptım. R cos theta artı bir bölü dört. Artı dedim. R çarpı sin kare theta çarptım. iki ile çarptım. R sin theta artı bir bölü dört eşittir bir bölü iki geldi mi? bir bölü dört bir bölü iki götürdü ikisi birbirini. Şuraya dikkat et. Cos kare artı sin kare parantezini alacağım. Şurası da kareydi. Şu parantez R kare parantezini aldığımda cos kare theta artı sin kare theta geldi mi? Theta theta. Burası ne? bir. R kare kaldı buradan. Artı R cos theta artı R sin theta eşittir sıfır. Burada şöyle bir seçenek olabilir. R kareyi yalnız bırakır adam. Diğer tarafa eksi R cos theta eksi R sin theta yazar. R'leri götürür. R eşittir cos artı eksi, bunları unutmam. Sin theta olur. Böyle bir seçenek olur. Bu ne? Kutupsal gösterim. Şimdi sana kartezyene geçireceğim. Sen biliyorsun ki R kare şuna eşittir. R kare x kare artı y kare eşittir. Bunu atın gibi biliyorsun. Ve tuttum burada yazdığın yerine. Ne yazıyorsun? Buradaki hedefin ne? R'leri yok edip denklemde sadece x'li y'li koordinatları bulabilmek. Yazdım. X kare artı y kare eşittir. Burası R cos theta yerine ben ne yazabilirim? X yazabilirim. R sin theta yerine zaten y yazabiliyorsun. Biliyorsun. Al sana bu da senin neyin? Kartezyen gösterim. Hadi bakalım. Kaydır devam edelim.